Sonunda bu işin buraya geleceği belliydi.
En kötüsü de Bora avukatla konuşuyorum dedikten sonra hiçbir şey yapmayınca araya zaman da girdi tabii. Merve umutlanmaya başlamıştı.
İbo şimdi Sera'ya götürdü Merve'yi. Bora'nın gönderdiği çiçeği oraya bırakacakmış. Yani birazcık gecikecek Demir Bey. Ben Burak'a da haber veririm.
Şimdilik bir şey söyleme. Sonra konuşursun Burak'la. Bizden başkası bilmesin. Herkes kızın gözünün içine acıyarak bakacak. Hiç iyi gelmez ona.
Peki. Kolay gelsin.
İyi misin?
Değilim. Bir şey de iyi gitsin artık. Çok yoruldum.
Her şey düzelecek. Eninde sonunda her şey düzeliyor. Öyle değil mi?
Öyle. Değil mi?
Hı hı.
Of. Sana sarılmayı çok özlemişim.
Ya öyle özlersin işte.
Demir.
Ay, ay çok pardon.
Gel Azmiye.
Ay Demir Bey'e rahatsız ediyorum ama herkes toplantı odasında sizi bekliyor.
Tamam, geliyoruz.
Bir sorun yokmuş. Ay iyice evhamlı oldum.
Herkese günaydın. Galeri işiyle ilgili. Dün güzel çalıştık. Bugün bütün sunumları toplayıp yarın müşteriyle paylaşacağız. Ben dün konuştum. Her şey pürüzsüz ilerliyor.
Buyurun.
Bugün çizimleri, planlamaları, bütçe çalışmalarını finalize edebilirsek yarın nihai onayı alıp inşaata başlayabiliyoruz. Sizden biraz sabır istiyorum. Yoruluyorsunuz biliyorum. Ama aynı tempoda ve özende çalışmak durumundayız. Sorusu olan var mı?
Demir Bey.
Ne oldu Azmiye?
Polisler geldi mali şubeden.
Ne oluyor memur bey?
Kimse dosyalara, bilgisayarlara dokunmasın. Soruşturma geçiriyorsunuz.
Demir?
Sebebini sorabilir miyim?
Demir Erendil, Burak Yangel, Ferruh Özerdim. Siz bizimle mali şubeye geliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.